Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben deyim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün E T S birdeyiz. Görmüş olduğunuz gibi şirketim e, uzun zaman oldu video çekmeyeli. Arkadaşlar yaklaşık olarak iki yüz altmış bin liramız var. Arabalardan da bir tane iki yüz seksen bin liralık tırımız var. Bir tane de yüz on bin liralık tırımız var. İkinci el piyasasından hesaplarsak. E, para biriktireceğim. iki yüz seksen bin liralık olan tırımı satıp ondan sonra parayı da üstüne koyup bir tane yeni model tır almayı düşünüyorum. Onun için para biriktireceğim. Ee, görmüş olduğunuz ki gibi şirketimi yükselttim. Bir tane de Avustralya'da şirket açtım. Ama önemli olan Türkiye'deki şirketimiz. Çünkü Türkiye'deki şirkette genelde çalışıyoruz. O yüzden bu Türkiye'deki şirketimi yükselteceğim. Türkiye'deki şirketimi yükselttikten sonra Avustralya'daki şirketime yoğunlaşırım büyük bir ihtimalle. O zaman lafı daha fazla uzatmadan yolculuğumuz başlasın. Evet arkadaşlar, işimizi aldık. Şimdi arabamızı çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ilk marş. Hemen şöyle bir camımızı temizleyelim. Şuradan biraz da kaloriferi yakalım. Tamam, yirmi altı derece iyi bence. Tamam, şimdi hangi yük bizim? İki yük var. İki tane. Ee, ne denirdi buna ya? İki tane dorse var. İki dorsele. İki dorseyi götüreceğiz bir şekilde. Genelde çok zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Ee, bu arada yolumuz doksan iki kilometre buradan. Şimdi halatları ve o ortadaki büyük şey neydi adı? Adını unuttum da işte onu da bağlıyoruz. Tamam, şimdilik rotamızda oluşturulduğuna göre şu sileceği bir kapatalım önce. Konsolu da kapatalım. Sola dönün dedi. Tamam, sola dönelim. Ama şimdi arkadaşlar konsolu kapattık. E nereden bakacağız? Tırımızda tablet yok. Önceki tırımızda tablet vardı. Şimdi nereden gideceğiz? Şu göbekten bir dönelim. Yanlış gelmişiz çünkü. Yanlış gelince kötü oluyor tabii ki. Şimdi böyle gidelim bakalım. Tamam, yola çıktık şimdi. Şimdi doğru yoldayız. Böyle gideceğiz işte ya. Sakin sakin. Bu arada tırımız düz yolda yüz otuz altı gördü en fazla. Ee, yokuşu da tırmanıyor yani. Belki şu anda iki dorse olduğu için tırmanmayabilir ama gene, gene de güzel tırmanıyor. Tek dorseli olunca. Bizim acilen bir benzin almamız lazım. Çünkü tırın benzini neredeyse bitti denecek kadar az.
Yolda da kalabiliriz. Büyük bir ihtimalle yolda kalacağız gibi gözüküyor. Yol boyu benzinlik yok çünkü. Bir tane benzinlik bulursak direkt gireceğim. Oradan bir benzin alalım. Yolda kalmayalım sonra. Bu arada tırın, e, benzin kısmı da dört yüz seksen litre. Anlık yakıt tüketimi de on iki litre olması lazımdı. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu önümüzdeki vatandaş bir hızlı giderse. Selektör çakıyorum ama dörtlü yakıyor bana. Gidemediğini söylüyor. Daha fazla gidemediğini söylüyor. Önü de boş aslında, gider de. Önü boş, şöyle tampon yapalım. Aslında böylelerine çok fazla da tampon yapmamak gerekir. Şimdi mesela aniden bir frene bastı adam. O zaman çok kötü olur. Gidemiyor, bir de sol şeride geçiyor ya. Biz sağ tarafa yanaşalım. Biz sağdan gidelim. Tırcıyız biz baba. Biz sağdan gideriz. Sağdaki yavaş tırları da şöyle orta şeritten sollarız. Sol şeridi çok kullanmayız. Yani herkes için aynı değil ama gene de biz böyle kullanıyoruz. Şöyle şeridimizi de çok fazla aşmadan, yani iki dorse olduğu için biraz zapt etmek zor olabiliyor. Şimdi mesela önümde yavaş yavaş gidiyor. Ne yapayım ben, böyle makasa mı gireyim yani? Ben böyle mecbur makasa gireceğim bakın. Ben bunlara selektör atsam. Ya arkamızda araba vardı. İnşallah onu sıkıştırmamışızdır. Şöyle sol sinyalimizi verelim. Gördünüz değil mi? Gördünüz yani. O oradaki ortadaki araba durdu yani, konuşamadım pardon. Ortadaki araba bir anda durdu. Bunların hepsi öngörüdür işte. Biz de şöyle sağ sinyalimizi verelim. Şu tırı geçersek, geçip girersek çok iyi olacak. Geçtik mi geçtik. Güzel. Klimayı niye açtın ya? Hadi kardeşim be. Altındaki arabaya bak. Gittiğinize bak ya. Hadi sene kardeşim yürü ya. Hadi sene kardeşim yürü yürü. Adamın altındaki arabaya bak, gittiği hıza bak ya. İşte ben bunlara sinir oluyorum arkadaşlar. Şimdi adamın altındaki arabaya bakın, bir de gittiği hıza bakın yani. Yani hiç yoksa yüzde gitmesi lazım. Biz yüzde gidiyoruz zaten. Sağdan çıkın diyor. Buradan çıkacağız. Bu arada yaptığımız işten de altı bin beş yüz civarı bir şey alacağız. doksan iki kilometre. Gayet güzel para. Hem yakıt da almamış olduk. Yol boyu da hiç benzinlik denk gelmedi. Vallahi kırmızıda geçeceğim çünkü bekleyemem o kadar uzun süre.
Ee, çift dorseli olduğu için tırı yanaştırmayacağım. Direkt geçeceğim böyle. Çünkü çift dorsel olunca çok fazla kayıyor. Yani arkadakiyle bir önündekini zapt etmek çok zor oluyor. O yüzden böyle direkt hemen hızlıca geçeriz. Tek dorsellerde park ederiz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Güle güle, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.